Merhaba sevgili seyirciler, Jacobs'un sunduğu N B A Almanak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir kere daha Jacobs'un uzmanlığını gösterdiği Barista Editions filtre kahveyle bir aradayız. Bugün İnan Özdemir'le birlikteyiz. Hoş geldin İnan.
Hoş bulduk abi, selamlar.
Ee, Almanağımızın bu son bölümü diyelim. Daha sonra belki başka almanaklar da çekeriz ama son bölümünde N B A'in anayasasından bahsedeceğiz. Bundan daha önce Salary Cap programında biraz bahsetmiştik C B A nedir diye. Ee, bu C B A'yı biraz daha açıp ve bu C B A'nin e, esas iki tane önemli kırılım noktası olan doksan dokuz ve iki bin on bir lokavtlarından bahsedeceğiz. Bir kere daha bahsetmek gerekirse aslında C B A çok basit bir tanımla, daha doğrusu Türkçesini söylediğimiz zaman pek çok kişi anlayacaktır. Toplu Collective Bargaining Agreement, toplu iş sözleşmesi. Ee, bu aslında bir hukuki e, çalışma e, kanununa bağlı bir hukuki durum. E, toplu iş sözleşmesi dediğinizde işte bir iş grubundaki çalışanlarla işverenler arasında yapılan özel bir sözleşme. İş sözleşmesi deniyor zaten. Bu da e, oradaki çalışma kurallarını var olan çalışma hukukundan bağımsız bir şekilde yeniden organize edip bir e, şemsiye altında toplamaya e, toplamak üzerine yapılan bir hukuki anlaşma bu. Zaten bizde de çok görülür e, öğretmenlerin mesela toplu iş sözleşmesi yapması vesaire. Bizdekiler genelde pek böyle bir pazarlık üzerinden falan değil, biraz e, işverenin dayatması üzerinden oluyor. Gerçi görüyoruz ki kapitalist düzende işveren genelde istediğini çoğu zaman dayatıyor ama
Orada ilginç olan şey toplu olmasının şöyle bir anlamı var. Yani sen Mavericks'le birlikte oturup ayrı bir sözleşme yapmıyorsun. Yani genel olarak bütün ligin ve bütün oyuncuların altında olduğu, bütün oyuncuların ona itaat etmek zorunda olduğu bir kurallar bütünü konuluyor.
aynı zamanda işverenlerin de. Ki nitekim bu toplu iş sözleşmesi zaten orijinal metni üç bin sayfaya yakın, iki bin küsür sayfa zaten de e, totalde bütün çalışma kurallarının, daha doğrusu oyuncuların e, alacakları ücretlerden yapacakları hareketleri, bunun içinde şey bile var. Mesela Jay Williams'ın kazasından sonra devreye girmişti. Bas-, N B A'deki oyuncuların hiçbirinin motosiklet kullanmasına izin verilmiyor. Daha doğrusu motosiklet kullanırlarsa, e, kullandıkları tespit edilirse anlaşmaları feshedildi, feshedilebiliyor. Bu C B A'nin içinde var. Buraya kadar de, bir hayvana binerken silah kullanmaları yasak. O da Karl Malone'un, e, Karl Malone yüzünden getirilen madde. Ama sonuç itibariyle N B A'in her tür işleyişini maddi ve işte kurallar bütününün içine yazıldığı bir anayasa bu. Ve e, doğal olarak bütün işleyişi belirlemesi, çalışma hukukunu belirlediği için bütün işleyişin madde madde en ufak detayına kadar içinde olması gerekiyor. İşte draft haklarından e, takas kurallarına, işte ücret limitlerinden işte e, vergi cezalarına, işte ücret tavanını aşarsan, bütün N B A ile ilgili bildiğiniz bütün kuralların hemen hepsi, hemen hemen değil, hepsi bu toplu iş sözleşmenin içinde var ve N B A'nin anayasası bu. Bu zaten
Evet, hatta, hatta emekli olduğunda oyuncuların bazı taramalardan geçme imkanı bile C B A'de yazılıyor. Çünkü N B A'de oyuncuların artık emekli olduktan sonra belirli sağlık hizmetlerinden bedava yararlanması için mesela Oyuncular Birliği ile takım sahiplerinin yaptığı anlaşmaya göre sen kalp bozukluklarını test etmek için hastaneye gidip bedava tedavi olabiliyorsun bir eski emekli oyuncu olarak.
aynen öyle. Mesela şey çok önemli. Bu iki bin on bir lockout'undan sonraki iki bin on altıdaki küçük değişiklikte geldi. Bundan önce N B A'in, daha doğrusu bu toplu iş sözleşmesinin N B A ve N B A takımlarıyla Oyuncular Birliği sendikası arasındaki sözleşmenin içinde bir emeklilik programı yoktu. Ve N B A'deki özellikle doksan öncesi diyelim daha düşük gelir kazanan, daha düşük gelirlerin olduğu dönemde oyuncuların pek çoğunun paralarını iyi e, kullanamadıkları için ciddi anlamda e, parasız kaldıkları, çok zor şartlarda kaldıkları e, biliniyordu. Bir emeklilik sistemi de olmadığı için e, sistemin içinde, e, C B A'nin içinde pek çoğu çok zorunda. Ondan sonra iki bin on üçte galiba, on üçte ya da on beşte olsa gerek bir emeklilik sistemi için içine geçirildi. Ve böylece N B A'den bıraktıktan sonra belli bir emeklilik fonuna dahil olabildiği, olabilme imkanı da tanındı oyunculara.
Evet, Chris Paul orada ön ayak olmuştu. Çok yaşlı eski oyuncular Chris Paul'a çok teşekkür ediyorlardı.
Aynen öyle. Aynen.
İşte Dwyane Wade, Chris Paul.
Aynı zamanda senin bahsettiğin sağlık taramaları da, sağlık sigortaları da oyuncu basketbolu N B A'den ayrıldıktan sonra bile onlara bir sosyal sorumluluk şemsiyesi altında, sosyal güvenlik şemsiyesi altında koruma getirildi ama bu çok geç geldi işin ilginç yanı.
Peki burada neden iki kırılma var diyoruz?
İki kırılma var diyoruz şu yüzden. Sonuçta her kanunun, her kuralın olduğu gibi zaman içinde kuralların değişmesi gerektiği, bir takım hukuki boşlukların doldurulması gerektiği, zamanın değişimine ayak uyduramayan bazı maddelerin değişmesi ve zamanın gerçeklerine uyması gerektiğiyle, gerektiğini hep biliyoruz. Bugün çalışma hukuku da öyle, işte medeni hukuk da öyle. Zaman içinde gelişiyor. Belli maddeler değiştiriyor. Bunun için parlamento var her şeyden önce. E, fakat ba- kanunların bazılarının geçerliliğini yitirdiği veya bazı konu, kanunlardaki boşlukların olduğu e, yeni kanunlar, mesela bugün işte yapay zeka geldi, internet geldikten sonra internette yapılan bazı işlemler için yeni kanunlar gerekiyordu. E, değişimden dolayı bu kanunların rafine edilmesi ve daha iyi bir hale getirilmesi. Bugün anayasalar bile zaman içinde değiştiriliyor, ek maddeler geliyor ve bunun zaman içinde değiştiğini gördük ki C B A ilk zamandan itibaren ufak değişikliklerle e, yenilene yenilene geliyor. Fakat e, C B A aynı zamanda aslında belli bir dönemi kapsayan bir sözleşme. Sonsuza kadar sürmüyor yani. Her yedi senede bir yenilenmesi gerekiyor zaten. Tekrar oturulup anlaşılması gerekiyor. Fakat belli yerlerde bu sözleşmenin taraflarından e, taraflarından biri veya ikisi birden sözleşmenin bazı maddelerinin e, istediği gibi olmadığını ve kendi lehine ya da değişik şekillerde çok daha büyük oranda değiştirilmesini istiyor. E, nitekim e, zaman zaman Oyuncular Birliği Sendikası'yla takım sahiplerinin karşı karşıya geldiği ve açıkçası bunu toplantılarda çözemedikten sonra e, sözleşmenin yenilenmemesine karar verdiklerini, sözleşme olmadığı zaman da N B A'nin de olamayacağı senaryoları gördük. Bunların en büyük iki kırılma noktası, iki an, en büyük anlaşmazlık noktası ve açıkçası bu C B A'in en dramatik değişimlere uğraması, uğradığı e, sezonlarda, yıllarda doksan dokuz ve iki bin on birde oldu. Ki nitekim e, aslında daha başka noktalarda da lockout olmuştu. Yani bu sözleşme bittiği zaman bir anlaşmazlık yaşanmıştı. Ama bu anlaşmazlık bir, bir noktada çözülüp e, herhangi bir şekilde e, sahadaki oyuna yansımamıştı. Ama doksan dokuz ve iki bin on birde gördük ki tarafların üzerinde anlaşamadığı konularda bir mutabakat sağlanamadığı için yeni anayasadaki bazı maddelerin bir tarafı çok daha dezavantajlı konuma getireceği için kabul etmediği senaryolarda e, o zaman C B A'yi imzalamayız dendiği ve C B A olmadığı zaman da, yani N B A'nin anayasası olmadığı zaman da ligin oynanamadığını gördük. doksan dokuzda e, Şubat'a kadar lig oynanamamıştı. Şubat'ta son anda bir anlaşıp e, yarım yamalak bir sezon oynanmıştı. iki bin on, aynen.
İnanılmaz kısa bir sezon. elli maçlık bir sezon.
iki bin on birde de e, şeye kadar, Noel'e kadar oynanmış. Noel'de başlamıştı sezon. E, burada tabii en büyük anlaşmazlık noktası abi kapitalist düzenlerde onlarca, şimdi bu her şeyi kapsıyor. Oyuncuların işte motosiklete binip binemeyeceğinden, işte ne bileyim on sekiz yaşında ya da on dokuz yaşında lige girmesinden, işte rookie çaylakların alacağı ücretlerden, ücret tavanı hesaplamalarına, işte takasların kurallarından, oyuncuların yaş belli yaşlarda alacakları e, imkanlara, imtiyazlara kadar onlarca, onlarca, onlarca madde var. Sosyal haklarına kadar biz senin de bahsettin. Ama abi iş gidip gelip para da bitiyor. Kim ne kadar para kazanacak? Bu kadar basit. Hani o konuyu anlaştığın zaman geri kalan hiçbir şeyde anlaşmana gerek yok zaten. Nitekim doksan dokuzda ilk kırılmada salary cap'in, yani ücret tavanının çok yumuşak olması ve açıkçası herhangi bir tekil oyuncuya herhangi bir e, limit olmadan kontrat verilebiliyor olması kendi oyuncusuna, ki nitekim bunun en önemli örneği Michael Jordan'dır. Michael Jordan N B A'deki son sezonunda bin dokuz yüz doksan sekizde otuz dört ya da otuz beş milyon dolar alırken tek başına salary cap'in üzerinde ücret alıyordu. Bu ücretlerin, oyuncu ücretlerinin tırmanışı aynı zamanda zaten doksan dokuz lockout'u için iki isimden bahsediyor. Biri Kevin Garnett.
Aynen. O, o çok ilginç işte.
Evet.
Kevin Garnett olması çok ilginç orada.
Ee, orada da şey var tabii. Kevin Garnett liseden gelen bir çaylak olmak. Düşünün on sekiz yaşında, tamam çok yetenekli falan olabilir ama on sekiz yaşında N B A parkesinde daha bir kere top sektirmemiş bir oyuncunun yüz milyon dolar. Şimdi bizim için yüz milyon dolar o kadar Dramatik bir rakam gibi gelmiyor olabilir. Yakında yıllık yüz milyon dolar alan oyuncular olacak ama bahsettiğimiz yılın doksanların ortası olduğunu düşünürsek e, o zamanlar e, salary cap'in otuz milyon, yirmi, galiba Garnett geldiğinde yirmi sekiz yirmi dokuz milyon dolar salary cap. Yani tek başına salary cap'in yarısından fazla yıllık para alıp beş yedi yıl için yüz milyon dolar istediği bir senaryo e, takım sahiplerini e, ve ligin gidişatını, ligin genel mali sağlığını çok ciddi tehdit ettiğini düşünerek ve açıkçası kendilerinin daha az para kazanacağını, hatta belki de zarar edebileceğini düşünerek takım sahiplerinin bu düzen böyle gitmez deyip C B A'yi değiştirmek istediklerini, daha doğrusu yeni C B A'ye imza atmayacaklarını gösteriyor.
Bir de para kadar o kontrat uzunluklarına da çok problem yaratmışlar.
Evet.
Çünkü sadece Garnett değil, Bryant Reeves'lerin falan bir kontratları var. altı sene kontrat veriyorlar mesela.
Şu, bir sürü örnek verebiliriz ama bunların poster çocukları bir Michael Jordan bahsetmiş, bir Kevin Garnett, bir de Eric Dampier olmuştu. Eric Dampier'a da yedi yıl için, tam rakamını hatırlamıyorum ama yedi yıllık bir kontrat vermişlerdi ve Eric Dampier ilk yılın sonunda ya, yan gelip yatmaya karar verdiği için <laughs> ya, ka-, ya, karar verdiği için e, çok bu kontratların süresini de e, miktarını sınırlamak istedi e, takım sahipleri.
Beyler görüşürüz deyip.
Nitekim doksan dokuzda tabii oyuncular da alacakları toplam ücretin azalacağından dolayı, kazanacakları para azalacağından dolayı buna karşı çıktılar. Ee, çok büyük bir mücadele oldu. Ama doksan dokuzda en sonunda ne oldu? Bu lockoutlarında bir, şöyle bir süreci oluyor. Ee, başta şimdi kamuoyu görüşü çok önemli burada. Çünkü o bir çok ciddi bir baskı unsuru aynı zamanda. Fakat kamuoyu başta işte oyunculara, yani çalışanlara büyük oranda hak verirken zaman içinde ya iş olmadığı için, yani basketbolu seyredemedikleri için ya kardeşim siz de zaten hayvan gibi para kazanıyorsunuz, siz de bu kadar abartmayın deyip zamanla kurumlara daha fazla destek vermeye başlıyorlar.
Hı. Bir de David Stern çok hin olduğu için zamanla öyle bir medya baskısı yaratıyor ki oyuncular e, milyon dolarları içerisinde şımarıklık yapan ayrıcalıklı veletler olarak konumlanırken N B A oyunun dönmesini isteyen kurum haline geliyor bir an.
Tabii. Milyon dolarlarla oynayan şımarık veletler konumuna sokuyorsun.
Hı?
Ulan diğer tarafta milyar dolarlarla oynayan şımarık ötesi despot takım sahipleri var yani.
Milyar dolarlar. <laughs>
Sen ee, artı sonuçta oynamayan oyuncular gibi görülüyor.
Ama onlar görünmez işte takım sahipleri. Oyuncular mikrofonun önünde.
Aslında oynatmayan takım sahipleri, çünkü loka, yani grev de yapabilir oyuncular. Çünkü lockout'un karşılığı grevdir. Grev işçilerin işi bırakmasıdır. Lockout işverenin şeyi, işi durdurmasıdır yani. Nitekim lockout oluyor. İşverenler işi durduruyor. Ama ne oluyor? Kamuoyunda bir süre sonra sonuçta kamuoyu da buradan bir hizmet alacak değil mi? Mesela herhangi bir grev olayında mesela tren işçileri Fransa'da biliyorsun on beş günde bir grev yapıyorlar.
Aynen, çok sık yaşanır.
Yani başta insanlar hak verir. Orada da benzer bir süreç vardır. İşte ya kardeşim bu tren işçileri de bu kadar şey yapıyor. Hani emek veriyorlar. E, haklarını aramak hakları der. Fakat üç gün üst üste trene binmediği zaman da ya kardeşim hadi işinizin başına dönün de trene binelim demeye başlarlar. Benzer bir süreç burada da işliyor ve e, kamuoyu büyük oranda oyunculara hak verirken e, zaman ilerledikçe ya kardeşim iki dakika hani topunuzu oynayın da milyon kazanıyorsunuz zaten abartmayın siz de deyip hani topunuzu oynayın biz de seyredelim diyorlar. Maalesef bu döngü, e, kapitalist döngü e, Nedense e, bireyi kuruma karşı, bireyler bile bireyi kuruma karşı korumaktan uzak kalıyorlar ilginç bir şekilde.
Evet.
O kapitalizmin maalesef bir kaybı. Sadece basketbol için değil. Bu genel olarak pek çok e, alan, dediğim gibi tren işçileri için de söyleyebiliriz.
Ama orada bir kırılma noktası Kaan abi. Tam Michael Jordan'ın emekli olduğu dönem.
Doğru.
Yani lig yeni bir momentum yakalamaya çalışacak, yeni yüzler bulmaya çalışacakken bir de lockout geliyor ve çakılıyor bir anda.
Anormal bir çakılma hem de. Yani hem Michael Jordan bırakıyor hem e, gerçekten N B A'in yetenek anlamında çok e, büyük bir vakum yaşadığı bir dönem o aynı zamanda. E, iki bin beşe kadar falan ligin belki de yetenek olarak en düşük kaldığı. Michael Jordan da gittiği için, lockout'ta olduğu için anormal bir gelir ve şey düşüşü var. Ama bu C B A'de yani doksan dokuzda yapılan anlaşmazlıkta en sonunda o takım sahipleri, şey de söylemek lazım. Bir taraftan oyuncular da takım sahipleri kadar tabii bu konuda direnç değil. Çünkü takım sahipleri zaten milyar dolarları olduğu için ve onlar bir iki yıl değil on beş yirmi yıllık gelecek, hatta otuz yıllık geleceklerini düşündüğü için bir yıl belli bir oranda para kaybetmeyi göz alabiliyorlar. Ama oyuncular için geçerli. Bugün bir profesyonel N B A oyuncusunun ortalama kariyeri beş sene sürüyor. O yüzden bu beş senenin yani kariyerinin yüzde yirmisini heba edebilecek kadar lüksü olmuyor oyuncular. O yüzden oyuncular çok daha adaletsiz ve kendi aleyhlerine bir anlaşmaya tamah etmek zorunda kalıyorlar.
Evet, taviz veriyorlar.
Evet. Ki nitekim doksan dokuzda öyle. Ve doksan dokuz işte e, bireysel oyuncu limitlerini, yani bir oyuncunun salary cap'in belli bir oranından üzeri, yani maksimum kontrat nedir? Çaylak kontratı, çaylak kontratı ve maksimum kontrat kavramlarının geldiği esas C B A oldu. Ve işte bir oyuncu bir takımın salary cap'inin yüzde otuz beşinden, ki yaşa göre değişiyor ama yüzde otuz beşinden fazlasını alamıyordu. Ve çaylakları da e, belli bir skalada belli ücretler alabilecekleri, başka bir şekilde kontratla anlaşamayacakları e, şey yapıldı, anlaşıldı. Burada tabii en büyük şeyi, kazığı çaylaklar yedi. Çünkü bu da çok tartışılan bir konu. Evet, Oyuncular Birliği Sendikası, yani e, oyuncuların kendi organize ettikleri sendika her ne kadar oyuncu haklarını mümkün olduğu kadar korumaya çalışıyor. Bazı konularda iyi iş çıkarsa da, özellikle para konularında ne olursa olsun dezavantajlı konumunda olduğu için e, bir yere kadar mücadele edebiliyor olsa bile burada çaylakların haklarının çok iyi savunulmadığı hep söylenir. Çünkü sonuçta Oyuncular Birliği Sendikası var olan oyunculardan kurulu ve onlar kendi üyelerinin var olan oyuncuların haklarını daha öncelikli koruyorlar. Henüz lige gelmemiş ve e, henüz o ligin parçası olmamış oyuncuların haklarını çok daha az koruyorlardı. Ve bu yüzden de bugün çaylak kontratlarına baktığımız zaman evet rakamlar çok yükseldiği için, çok yukarılara çıktığı için, ölçek çok daha büyüdüğü için bugün çok kötü gözükmüyor ama bir çaylağın ne kadar mesela Wembanyama ya da LeBron için de aynı şey geçerli. Anthony Davis için de. Yani geldiği gün bile ligin kaderini etkileyebilecek çaylakların aslında hak ettiklerinden veya N B A'deki dengelerde ilk dört senesinde en düşük ücreti oynamak zorunda kaldıklarını görüyorsun. Çünkü bu tartışmalar sırasında, bu e, pazarlıklar sırasında hakları en az korunanlar henüz o oyuncular, henüz o oyuncular birliğinin bir parçası olmayan olan, olmayan e, genç yeteneklerdi. Nitekim e, bugün çaylak kontrat e, skalası e, herhalde en adaletsiz olan yer şu anda N B A'de.
Bir de kontratlara da sınırlama getirildi.
Lütfen.
Artık yedi sene değil, birer sene daha kısaltıldı kontratlar N B A'de ki daha sonra daha da kısaltıldığını gördük.
Aynen. Ondan sonra evet. Bu arada iki bin on bire geldiğimizde işin ilginç yanı bence iki bin on bir lockout'u doksan dokuzdan daha da ilginç. Çünkü doksan dokuzda sen de bahse-, söylediğin gibi işte Jordan bırakıyor. O zamanki ekonomik koşullar zaten şu ankinden çok daha farklı. Dünya, evet N B A globalleşmiş ama özellikle geniş bant internetle birlikte global iletişimin çok çok daha hızlandığını görüyoruz. doksan dokuzda henüz geniş bant internet da, daha yayılmamış durumda. Ondan sonra katlanarak artıyor N B A'in gelirleri.
Bir de doksanlar sonu Amerikan ekonomisi de ilginç bir dönemde. Yani o dotcom balonu dedikleri hafif bir böyle hafif değil hatta sert bir ekonomik kriz oluyor. İlginç bir dönem yani orası.
Aynen. Yani e, ekonomik olarak çok iyi bir durumda değil e, Amerika. O yüzden hani belli bir sınırlar var. Şimdi sonra katlanarak artmasına rağmen gelirler. iki bin on birde ilginç bir şekilde bir kere daha takım sahipleri bu e, parasal bölüşümü, e, oyuncularla oran aralarındaki parasal dengenin iyi olmadığını, sağlıklı olmadığını, takımların çoğunun para kaybettiğini söyleyerek yeniden bir lockout ilan etti. E, doksan dokuzdaki lockout'ta takım sahiplerinin çok haklı olduğu bence belli maddeler vardı. Dediğim gibi bence çaylaklar biraz fazla kazık yemiş olabilirler. Ya da ne bileyim limitler biraz ekstra olmuş olabilir ama iki bin on birde takım sahiplerinin aslında ne kadar açgözlü olabileceğini de gördük. Takım sahipleri sonuçta doksan dokuz lockout'unda şöyle bir karar alınmıştı. Takım sahipleri dediler ki N B A'in bütün gelirleri toplanıyor. Zaten bir B R I dediğimiz işte Basketball Related Income, basketbola ilgili gelirler toplansın. Bunun yüzde elli yedisini siz oyuncular alın, yüzde kırk üçünü biz takım sahipleri alalım denmişti. Bu da oyuncuları ikna etmek için en kritik noktalardan biriydi. Ya kardeşim zaten gelirlerin yarısından fazlasını oyuncular alacak. Bunu da bölüştüreceğiz denmişti. Ki nitekim bu uzun süre böyle iyi gitti. Fakat iki bin on birde takım sahipleri bu bölüşümün çok haklı olmadığını, başka birkaç tane daha detay var ama onlar hiç önemli değil. Esas bu yüzde Te- temeli değil bence esas hikaye o.
Temeli oydu.
Diğerlerinin hepsi şey e, kenar süslüdür yani. Ki biliyorsun şu ana kadar para dışında herhangi bir noktada tartışma hiçbir zaman çok e, güçlü bir şey.
Para para para.
Para, para, para. Parada anlaştın, her şeyde anlaşırsın. Biter. Takım sahipleri yüzde elli yedinin çok fazla olduğuna karar verdiler ki gelirleri katlanarak artmasına rağmen e, ve iki bin on birde bir kere daha lockout ilan ettiler. Oyuncular tabii ki buna çok adaletsiz olduğunu düşünerek karşı çıktı. Ama bir kere daha oyuncuların direnci, e, direnişi çok daha kısa süreli oldu. Biraz önce söylediğim sebeplerden dolayı kamuoyunun bakış açısı olsun, kendi e, kariyerlerinin kısa olsun ve aynı zamanda oyuncu ücretleri de katlanarak arttığı için hani işte e, orta seviye bir maaş bile yıllık yedi sekiz milyon, alt, o zaman altı yedi miydi?
Hı hı.
Civarında altı yedi milyon dolara dayandığı için yani neyse idare ederiz deyip bir miktar daha kendi gelirlerinin takım sahiplerine e, verilmesine karar verdiler ve iki bin on bir lockout'u işte Noel sırasında, yani iki ay lig oynanamadıktan sonra oynanmaya başladı ama iki bin on bir lockout'unda da gelirler yüzde elli, işte elli bir kırk dokuz deniyor ama elli elli diyelim ona. Durum.
Çok ilginç bu arada ya. Yani oyuncuların yüzde elli yedilik bir hakkı yüzde elli bire verilmesine bir noktada razı olması çok ilginç ben.
elli bir bile değil aslında. kırk dokuz ile elli bir arasında değişiyor, değişiyor. elli diyelim ona.
Çok ilginç.
Çok ilginç geldi.
Yani sen yani var olan parandan, kendi hakkından, ki o hakkın yaratılmasında da sen çok ciddi paysın yani.
Aynen öyle.
İnsanlar LeBron James'i, Stephen Curry'i izliyor. Hatta belki diyebilirsin ki yüzde elli yedi bile az benim o pastadan aldığım.
Ya şöyle, N B A ekonomisinin üreten faktörleri düşünürsen aslında yüzde seksen seksen beş oyuncular yani.
Evet, hatta sana, daha önce de söylemiştik ya, burada konuşmuştuk. Michael Jordan'ın menajeri David Falk ki doksan dokuz lockout'unda hep şey denir. David Stern, David Falk'un ligdeki gücünü sınırlamak için onu yaptı der. Çünkü sadece Michael Jordan değil, o Patrick Ewing'leri, Alonzo Mourning'leri de yönetiyor. David Falk iki bin on birde şey diyor LeBron'lara, Dwyane Wade'lere, ya siz deli misiniz diyor. Yani sizin daha fazla pay almanız lazım. Ve tam o şey jenerasyonu, yani bu player empowerment'ı başlatan LeBron, Dwyane, Carmelo jenerasyonun N B A'in tepesine geçtiği dönem. Ama David Stern bir demir yumrukla onları ikna ediyor işte.
İkna etmek zorunda bırakıyor da diyelim. Yani mecbur bırakıyor aslında. Ve elli yedilik pay elliye düşüyor. Şimdi bundan sonra ben kolay kolay bir daha lockout olacağını düşünmüyorum. Çünkü para o kadar büyüdü ki hele bu seneki şey sözleşmesi, yeni televizyon sözleşmesiyle artık ortalama ücret, yani mid level dediğimiz N B A'deki ortalama ücret on milyon doları geçecek.
Evet.
Yani ortalama bir oyuncunun yılda on milyon dolar kazandığı takımların değerinin on milyar dolarlarla ifade edilmeye başladığı bir yerde ne takım sahiplerinin ne oyuncuların öyle eşikler aşıldı ki çünkü parada. Bundan sonra çok mücadele edeceğini zannediyorum. Oyuncular aslında bu haksızlığın telafi edilmesini isteyebilirler. Yani oyuncular greve gidebilir. Ama oyuncuların böyle bir gücü olmadığını, böyle bir e, dirayeti, uzun vadeli bir mücadele gösterecek dirayeti olmadığını bildiğimiz için ve ki, ki doğal olarak kendi gelirleri de çok arttığı için e, ben eğer pandemi gibi çok dramatik bir şey olmadığı veya çok hani global bir force majeure denen çok e, dramatik bir değişim olmadığı sürece ben bir daha lockout olacağını zannetmiyorum. Çünkü iki tarafın da gelirleri arşa erdi. Yani çok ciddi eşikler atladı. Ee, Ama bugünkü C B A'nin var olmasında işte oyuncu ücretleri derken bu işte oyuncu ücretlerinin sınırlanması, takas maddeleri, lüks vergileri. Bugün N B A'in takımlarının organizasyonunu şekillendiren, N B A'in bütün detaylarını belirleyen C B A'de e, takım kurgusunda ve işte oyuncuların e, alacakları ücretlerde en belirleyici noktalar doksan dokuz ve iki bin on bir lockoutlarında olmuştu.
Zaten iki bin beşte bir kavga gürültü olmadı. iki bin on altıda yeni yenilendi. iki bin yirmi üçte de aslında çok sert maddeler gelmesine rağmen iki taraf da okey verdi buna.
Aynen öyle.
Ki yani oyuncular birliğinin aslında aleyhine olan pek çok madde var iki bin yirmi üç C B A'inde. Ki mesela senelik altı yedi milyar dolara çıktı N B A'nin yayın geliri şu anda.
Evet.
Hani buradan pastadan ne kadarı takımlara kalacak, ne kadar oyunculara kalacak hala tam etkilerini görmediğimiz bir durum. Çünkü bir sınırlama getirdi cap'in artışına N B A.
Ee, O ama gene oyunculara escrow tax vasıtasıyla verileceği söylendi. iki bin on altı e, şeyinde de C B A yenilenmesinde de e, oyuncuların bazı hakları elinden alındı diye bakılıyordu ki gerçekten öyle. Ama N B A şeyi yaptı orada. Yani zaten hani takım sahipleri acayip karlar elde etmeye başladığı için şeyden bahsetti. Yani siz zaten alacağınız total rakam değişmeyecek. O total rakamın dağılımı değişecek diye. Bu biraz orta direği vurdu aslında. Yani
Süper maksimumdakiler çok kazandı, ortadakiler biraz kaybetti.
çok kazandı. Ortada, orta direk biraz vuruldu. Ee, ama biliyorsun her ekonomide nedense nedense hep orta direk vurulur abi.
Evet abi.
Yani çalışanlar için de geçerli, şeyler bütün kamuoyu için de.
N B A'de de öyle oldu. Yani şu an güncel N B A'de oyuncu kontratları dört yüz milyon dolarlara geldi. Çok yakında yarım milyar dolarlık N B A kontratları göreceğiz mesela. Hı. Mesela insanlar Jaylen Brown'un kontratına falan isyan ettiler ama onun sebebi N B A sistem gereği öyle oldu.
Tabii tabii. Her
Çok yakında yarım milyar dolara geliyoruz.
her sene yeni rekorlar kırılacak e, kontratlarda. E, işte yeni şey, televizyon sözleşmesiyle yüzde onluk bir artış bekleniyor ama önümüzdeki üç dört sene yüzde on olacak ve gelirlerin arttığı oranda artmazsa salary cap'te onu e, escrow tax diye bir tane fon fona ayırıyorlar. O fon vasıtasıyla oyunculara zaten dağıtacak N B A. E, milyonerlerle milyarderlerin savaşı gibi görülüyor bu e, lockoutlar genelde. Genelde öyle oluyor. Genelde de milyarderler kazanıyor maalesef. Kapitalizmin çoğu yerinde olduğu gibi. Ama bugünkü C B A'nin e, buraya gelmesinde, yani şu anki metne gelmesinde her sene bir takım ufak tefek değişiklikler oldu ama en büyük iki kırılma noktası da doksan dokuz ve iki bin on bir diyebiliriz.
Evet, milyonerlerin yanındayız biz de. Garip bir savaş ama en azından milyonerlerin yanındayız burada.
Artık milyonerlerin de rahatı o kadar fazla ki onların da çok itiraz edeceğini zannetmiyorum. <laughs> Bundan sonra dediğim gibi çok yani global etki yaratan bir durum olmadığı sürece ben bir daha lockout olacağını zannetmiyorum. Ama C B A'de de belli bir noktaya, belli bir olgunluğa geldik. Belki çaylakların haklarının biraz değiştirilmesi gerekebilir.
Olabilir.
Onlara biraz ekstra haklar gelebilir. Onu göreceğiz diyelim. Bizden bu haftalık bu kadar. N B A Almanak'ın bu sezonundan bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Çok çok sağ ol İnan.
Çok sağ ol abi.
Ee, izleyenlerimize de çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.